Merhaba, Dead by Daylight oyununa yeni katılacağım. İsmim Nemesis. Güçlü bir prototip olarak bu oyunun test sürümündeyim. Yani bir test olarak test sürümündeyim. Ve gelin şimdi hep birlikte güçlerime göz atalım. İlk gücüm histeri. Sağlıklı bir kurbanı normal saldırımla yaralı hale getirdiğimde oyundaki diğer tüm yaralı kurbanlar 30 saniyeliğine bir haber durum etkisi altına girecek. Bir haber durum etkisi altındaki kurbanlar hiçbir şekilde ışığımı göremeyecekler ve sesimi duyamayacaklar. Bu şekilde T-virüsü daha kolay bir şekilde enjekte edeceğim. İkinci özelliğim ölümcül takip. Mücadelenin başında tüm kurbanların harelerini 7 saniyeliğine göreceğim. Ve bu şekilde hiç vakit kaybetmeden oyun başlar başlamaz onları elimle yakalayacağım. Üçüncü özelliğim infilak. Umbrella'nın gece gündüz demeden uğraşı sonunda meyvesini verdi. Bu özelliğimde bir jeneratörü tekme attıktan sonra o jeneratörün haresi sarı gözükecek. Bir kurbanı can çekişme durumuna soktuktan sonra etkilenen tüm jeneratörler patlayarak ilerlemeleri %6 kaybetmelerine ve harelerinin yok olmasına sebep olacak. Aynı zamanda jeneratörü tamir eden yemeklerim çığlık atar ve 14 saniye boyunca aciz durum etkisi altına girer. Aslına bakarsan oyun boyunca karşında durduğun her süre boyunca acizsin. <laughs>
Ve Eziyet Deresi'ndeyiz. Ayazel Çiftliği. Maalesef RP'de de değiliz ama olsun. Bu arada ilk oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz biliyorsunuz. Oo, hepsini gördüm ben direkt. Ha, oyun başlayınca. Frame frame hareket ediyorlar, fark ettiniz mi? Güzel. Dokunaç darbesini hazırla diyor. Dokunaç darbesiyle çekiyorum. Merhaba. Sende Sprint Burst var acaba? Hayır. Al bakalım. Nasıl? Şöyle yapacağım. Aa, vuramadım. Vuramadım. Ama oradan vururum. İlk vuruşta zehirleniyor. İkinci vuruşta yaralanıyor. T virüsün tadına hepiniz bakacaksınız. Oo, kırma animasyonu çok güzel yapmışlar. Aha, zombi orada. Zombiler de öyle gözüküyor. Güzel. Şu tarafa doğru gidelim. Biraz skill'lere alışmamız lazım. Aha, içgüdüsü. Aa, temizlendi temizlendi. Tamam, aşıyı buldu ya. Ses geldi bize şimdi. Merhaba. Gel buraya gel. Şöyle bir zehirlensen. Dur bakalım, T-back yapıyor abi, işte bunu yapma. Bunu Nemesis'e yapma bu adama. Bir inceden bir yavaşlıyor ya. Bir daha vurunca zehirlenecek. Bir daha vurunca da yaralanacak. Bir daha vurunca yaralanacak pardon. Bir daha vurunca yaralanacak. Aa, vuramadım ama. Biri orada jeneratör yapıyor bu arada. Aa, zombi kovalıyor onu. Merhaba. Bu da yaralandı. Zombi. Senden güç aldım. Ha, şimdi mesafemiz uzayacak. Anladım. Şöyle mesafemiz uzuyor artık ha. Ondan sonra yine şilik yapınca yaralandı. Üçüncüsünde de ölecek galiba. Şöyle. Ah. Ha, biraz daha vurmamız gerekiyordu. Bir tane daha kırbaç vuramadık adamlara be.
Tamam. Anladım olayı, anladım. Gel bakalım buraya. Bütün jeneratörlerin hepsi bitmiş. Seni şuraya asalım. Bu 3 olduktan sonra şu an oho, hepsi bitti abi bu. Kardeşim test serverında da biraz yavaş olun be. Biraz sakin olun ya. Şundan gel bakayım buraya. Ha 3 yaptı ben değil mi? Tamam. 3 oldu şu an. 3 olduysak yamultabiliriz şu an. Aa, birisini duydum sanki burada. Ani depar mı almış bu? Adamlar öğrenmişler bile ya oynamayı. Nasıl oynayacaklarını öğrenmişler, baksanıza. Vuramıyorum. Hah, yamuldu, tamam, gel bakayım buraya. Ama jeneratörler bitti. Böyle seni de asayım. Ve buradan da vurmuyor bu. Ha şimdi vurdum. Neyse en azından seni bir morileyelim de bir görelim bakalım neler oluyor. Gel bakayım buraya. Ha. Şu morisini görelim be. Oo, soktu tentacle'ı. Aman Allah'ım, neler yapıyorsun böyle. Ezdim kafasını arkadaşlar. Aldım ifadesini. Güzel. Morisi de güzel, fena değil. Neyse en azından bir tanesi gitti.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha antilop.
Ve tedavi merkezindeyiz bu sefer. Bu harita güzel olabilir. Deneyeceğiz şimdi. Bakalım nerede kurbanlarımız? Hepsi orada. Hemen şunun arkasına doğru gideyim. Onu çünkü çok hızlı bitiriyorlar arkadaşlar. Öyle bir bitirme hızı yok yani ya. Gerçekten böyle bir bitirme hızı yok yani. Bir tane vurduk, yaraladık. Önce virüsü soktuk. Şılık, ona da vuramadım ona da. Şılık diye. Şılık diye vuramadım ona gerçekten. Şuraya doğru gidelim. Merhaba. Yaralandı galiba değil mi? Tamam. Şimdi üçüncü vuruşum buna şey yapacak. Düşürecek direkt. Üçüncü vuruşumda. Evet düştü. Şuradaki şuraya da vurabiliriz. Buradaki de bitmiş baksanıza. Gel buraya gel. Burada biri var bu arada. Aha. O da yaralandı. Yani yaralandı dedim şey oldu. Buradan vurmuyor. Ben şu dokunaçla şöyle çeksem şunu. Gel bakalım buraya. Oo bitti bile. Çok kötü bir flash'tı bu arada. Şunu bir asalım. Yine bunlar da hızlı bitirecek gibi oyun ama. Göreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Aha. Buna bir tane daha dokunmam lazım. Vurdum. Vallahi vurdum. Nereye doğru gitti o? Aha geri Serseriyi görüyor musun gameplay'i? Geri atladı abi. Vurmak zor gerçekten ya.
Hop vuramadım yine. Şunu kıralım be. En azından ikisi yaralı şu an. Hani iyi tarafından bakacak olursak. Merhaba. Baksanıza bir de ışınlanıyorlar falan abi, bir olaylar oluyor. Yürü lan serseri. Al bakayım buraya. Senin de ağzına vururum vallahi yumruğu. Adamı hasta etmeyin. Şöyle histeri çalıştı bu arada yine galiba. Bunu da astık, güzel. Onu kaldırsın, tekrar vurabilirim ki ona ben. Arkamdan biri geldi bu arada. Vuramadım. Şunu ben... Şunu 3 falan yapmamız lazım bu arada ya. 3 falan yapmamız lazım abi bunu. Şu 2. Hadi zombi bir ıstır onu. Oğlum bir şey yakalayamadım. Bir adamı yakalayamadım be kardeşim be. Bir adamı yakalayamadım be. Bu sefer sendeyim. Bu sefer sendeyim. Hiç merak etme. Ağzına vallahi sırtına vururum. Gel buraya. Bir işe yaradığın yok bari. Doldur şeyi doldur. Şunu 3 yapalım be. Aslında hepsi yaralı bunların. Hepsi yaralı galiba. Biraz başları dertte gibi arkadaşlar. Aha Leon da burada. Leon gel lan buraya serseri. Sen Anadolu çocuğu yedi mi onu peki? Şu zombiyi de bir çekelim. Gel buraya. Çok yavaş da oluyor ya. 3 olması lazım bunun bir an önce. Şimdi şöyle asalım. Gücümüzü 3 yaparsak bunları çok etkili bir şekilde halledebiliriz. Aha oradaki jeneratör mü patladı? Evet, oradaki jeneratör patladı. Hemen o tarafa doğru gidiyorum. Bitti bile. Gel buraya. Aa yaralandım sadece. Şunu bir 3 yapayım ben. 3 oldu mu? Tamam. 3 oldum şu an. Şu an bakın damarlar falan iyice çıktı. Şuna bir yumruğu atalım arkadaşlar. Aa şey atmış. Oo bayağı güzel ha bu da. Tuzak kurmuş ya buraya. Tamam o tarafa doğru gidiyorum. Şu an saçaklarım çok uzun. Ağzının üstüne şöyle şlak diye vurabilirim. Bayağı uzun şu an saçaklarımız. Gel bakalım buraya. Hepsinin başı dertte şu an. Hepsinin başı. Hepsi T virüsünü salacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. T virüsünün tadına bakmak ister misin? Hı? Bence istersin. Oh. Hastalandın. Buraya doğru biri gidiyor. Buradan vurabilir mi değil mi? Vurması lazım buradan. Dur deneyelim bakalım.
Ha, vurmuyor aradan. Aradan. Helal olsun lan, güzel dodge'luyorlar ha. Yalan yok. Vallahi bravo. Merhaba. Adamlar öğrenmişler aga. Onu da yaraladım. Güzel. Ağzının üstüne vururum abi. Hiç uğraşmayacağım artık. Hiç uğraşmayacağım. Gel buraya. İlk kurbanım sensin. Mori'ye bakar mısın ya? Yapıştır. Ez kafasını da. Ne yapacaksın artık? Kafayı ezdi vallahi. Bastı kafasına. Morisi de güzel bayağı. Evet, bir tanesine elveda dedik. Ama hala kardeşim. Aa, yumruğu da vuruyor buna. Burada birisi var mı? Evet var. Leon Reis burada. Oh, Leon. Başın dertte galiba bayım. Oo, bayağı mesafeli vuruyor yalnız ha. Aa, bunu da mor Nasıl yani? Gerçekten mi? Buna da mor yapabiliyormuşum. 3'te mesafesi çok iyi uzuyor ya. Kusursuz oluyor abi. Ah be, orada vurabilseydim ona güzeldi. Ağzın üstüne vurdum bunu. Aa, burada birisi var. Sen ne yapıyorsun lan? Of! Çok iyi. Bunun skilline var ya, alıştığımız zaman baya... Gel bakayım sen buraya şimdi. Önce sen. Sok saçaklarını. DC niye oluyorsun? DC niye oluyorsun? DC. T-virüslü DC oldun. <laughs> Çok güzel. Mükemmel eziyor. Kardeşim bu niye DC oluyorsunuz anlamıyorum ki. Baksana buna şimdi yapamayacağım Mori, neyse. Neyse sorun değil. Bunu ona da mori yapsaydım güzeldi. Bayağı uzuyor bakın. Şuraya kadar uzuyor. Ha, bunun mesafesine alışmak lazım ama 3 olmadan çok şey bu. O yüzden zombileri direkt vurarak mutasyon gücümüzü arttırıp bunu hemen bir anda 3 yapmamız gerekiyor. Bayağı mesela buradan şak diye vuruyor oraya kadar neredeyse. Ekran sonrasında şu yürümesi de biraz komik olmuş ama umarım düzeltirler bunu. Evet, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Muhakkak düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazın. Nemesis'le ilgili sizce nasıl olmuş? Şu an test serverında oynuyoruz. Muhtemelen oyuna çıkacağı zaman bunun özelliklerinde belli bir değişiklikler uygulayacaklar. Haritada zombilerin olması değişik bir atmosfer oluşturmuş. Gayet eğlenceliydi. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.